Değerli dostlar merhaba. Herkese sağlıklı, huzurlu, bereketli ve bol kazançlı günler diliyorum. Burada paylaştıklarımız yatırım tavsiyesi değildir diyerek videomuzun içeriğine geçmek istiyorum. Bu videomuzda neden bahsedeceğiz? 5 adet hisse son bir aylık performanslarını değerlendireceğiz. Tabi sadece 5 hisse değil, bunların devamını yapacağız. Sırasıyla 5 hisseyle başlayacağız. Diğer videolarımızda beşer beşer hepsiyle ilgili değerlendirmelerde bulunmaya çalışacağız. Şimdi biliyorsunuz 2020 yılının başından bu yana süre gelen bir virüs olayı var tüm dünyada. Çin'de başladı, sonra dünyanın geneline yayıldı. 11 Mart itibariyle de ülkemizde görülmeye başlandı. Tabii bununla alakalı sağlık endişesi bir taraftan, ekonomik bunların yansıması, tedirginliği, korkusu bir taraftan Asya borsaları, Amerika borsaları, Avrupa borsaları keskin düşüşler gösterdi bu süreçte. Tabii bundan bizim borsamız da BIST de etkileniyordu. Fakat ta ki vaka ülkemizde görülene kadar, ülkemize görüldükten sonra tabii daha bir etkisi oldu. Düşüş açısından 80.000 seviyelerine kadar geriledi. Tabii şu an için son 2 gündür bir toparlanma gözlemleniyor. Bunun sebebi artık virüse alışkanlık mı oldu? Piyasa bunu kabullendi mi? Ya da aşı ve ilaç bulunabileceği umudu oluştu insanlarda. Bunun karşılığı mı ya da devletlerin verdiği teşviklerin etkisiyle bir nebze rahatlama mı oldu? Tabii bunu kestirmek güç, bunu zamanla anlayacağız. Ama son 2 gündür bir rahatlama, bir durgunluk, en azından düşüşün önüne geçildiği konusu aşikar. Şimdi biz bu videomuzda 5 adet hisse demiştik. Bunların son bir aylık performanslarına bakacağız. Hangi hisseler bunlar? Güneş Sigorta, Naturelenerji, ARD Yazılım, RTA Laboratuvarları ve Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Güneş Sigorta hisseleriyle başlayalım. Nereye baz aldık burada? 21 Şubat tam bir ay öncesi ve 20 Mart tarihleri arasında hisse değerleri Güneş Sigorta hissesi o dönemde 21 Şubat'ta 2.79, bugün itibariyle kapanışı 1.72, yaklaşık %38 oranında bir değer kaybı söz konusu.
Güneşsigorta ile ilgili neydi beklenti? Aslında beklentisi hikayesi olan bir hisse. Kamu sigorta şirketlerinin birleştirilmesi planlanıyor. Bununla ilgili değişen bir durum olduğu konusunda da bir açıklama yok bildiğim kadarıyla. Yani borsanın şu rahatlamasında onun da bir düşüşü durdu. Şu an için 1.72 seviyelerinde. Şubat, Mart ayının sonunda, Nisan başında bu birleşmenin gerçekleşeceği açıklanmıştı daha önce. Süreçle ilgili bir değişiklik olmadığı takdirde Güneş Sigorta'nın tekrar harekete geçmesi olası pozitif yönde. Ama şu şartlarda tabii koronavirüsün öncelikli olduğu, piyasalara hakim olduğu dönemde bireysel performanslar ekstra gelişmeler olan şirketlerde meydana geliyor veya sektörel. Biraz sonra RTA'da bahsedeceğiz bununla ilgili. Güneşsigorta şu an itibariyle %38 eksi de 2.79 üzerinden hesaplandığında blok halinde düşüş hesabı bu tabi. %38 eksi de görünüyor. Bir diğer hissemiz naturelenerji. O da 21 Şubat tarihinde 20.30 hisse değeri. 20 Mart yani bugün itibariyle 10.02'den kapattı. Bugün tabi naturelenerji bir de tavan, yani belirlenen şu andaki yüksek tavan miktarı %10. %10 üzerinden kapattığı rakam 10.02, yani toparlanmış hali diyebiliriz buna. Buna rağmen 20.30 üzerinden hesaplandığında %51 oranında bir değer kaybı söz konusu son bir ay içerisinde. Naturelenerji de yine projeleri olan, yatırımları olan, özellikle güneş enerjisi alanında yatırımlar yapan bir şirket. Borsada da geçmişi çok eski değil. Yaklaşık ne kadar 6-7 ay veya 7-8 aylık bir geçmişi olan birisi. Arayışları var, yeni projeleri var ama tabii bu da tüm genel şirket hisseleri gibi şu anki mevcut dünya konjonktüründen etkileniyor. Yine de toparlanma sürecine girmiş gibi görünüyor. Tabii ekstra bir gelişmeler olmazsa son iki gündür borsanın genel bir en azından sakinleştiğini görüyoruz. Şu an itibariyle %51 eksi de görünüyor Naten. Bir diğer hissemiz ARD Yazılım. O da biliyorsunuz yeni arz olmuş bir hisse senedi. Onun da 21 Şubat itibariyle hisse değeri 14.81'di.
20 Mart bugün itibariyle 11.69'dan kapattı. O da %21 yaklaşık olarak %21 eksi de şu an itibariyle. O da başlangıçta halka arzından sonra tavan tavan giden bir hisseydi. Beklenti yine yüksekti. O da aynı şekilde koronavirüsün etkisiyle geriledi. Bir de tavan tavan gitmesinin tabii etkisi de vardı. Daha öncesinde de gerilemeye başlamıştı. Satışlar, kar satışları gelmişti. O da birleşince komple eksiye gelmişti. O da bir toparlanma sürecinde tekrar artılı dönemlerine geldi. İlerleyen günlerde ekstra negatif gelişmeler olmazsa yine onun da yukarı yönlü hareket yapması olası. Geliyoruz RTALB, RTA Laboratuvarları borsada işlem gören tek laboratuvar şirketi. Uzun süre böyle aslında beklenti olan insanların merak ettiği bir ileri bir geri hareketler yapan bir hisseydi. O da yine koronavirüs nedeniyle dünyadaydı, ülkemizde daha görülmediği dönemlerde borsanın geneliyle beraber hareket ediyordu. 1.90 seviyeler, 1.92 seviyelerine kadar gerilemişti hatta. Sonrasında ülkemize görülmesi ile birlikte görülmesinin ertesi günü yükseliş trendine girdi. Testler açısından laboratuvar ihtiyacı olabileceği kanaati sonucunda talep gördü. Yükselişe başladı. Ondan sonra tabii bir kar satışıyla biraz geri geldi. Daha sonra laboratuvar sayılarının arttırılacağının açıklanmasıyla birlikte son esas yükselişini son 5 gündür, bu hafta başından bu yana 5 gündür aralıksız tavan yaparak devam ettirdi. Bugün de yine tavanla kapattı. 21 Şubat'ta hissenin değeri 2.19, 20 Mart'ta 4.38. Tam %100'lük bir artış sağladı. Devamı gelir mi? Tabi bu ülkemizde görülecek vakaların Allah korusun artması inşallah olmaz. Bununla alakalı biraz şu an için yükselişinin sebebini ben bu olarak görüyorum ki ilerleyen günlerde kar satışları gelmezse, yani yeni gelişmeler olmazsa buralarda devam etmesi olası ama tabii riskli bir duruma geldi. Uzun süredir tavan tavan yapması sebebiyle riskli gibi görünüyor. Yine de tercih sizin. Beşinci ve son hissemiz Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. O da 21 Şubat tarihinde 14.46.
20 Mart bugün itibariyle 10.30 ile kapattı. %29 eksi 21 Şubat 14.46 fiyatına göre %29 eksi de hala. O da son iki gündür artı seyrediyor. Bedelsiz sermaye arttırımına gitmişti biliyorsunuz, %500 oranında hisse bölünmüştü. Bedelsiz beklentisiyle bir yükseliş göstermişti. 17-18 civarlarına yükselmişti. Ondan sonra kar satışlarıyla beraber hisse geriledi. Ondan sonra yine o da koronavirüs etkisiyle geriledi. Şu an itibariyle tekrar bir yükseliş trendine girmiş. Yani genel olarak tabii tüm hisseler için geçerli. Bu sadece şu an için görünen laboratuvar ve ilaç şirketleri, gıda şirketleri, bunlar mevcut durumdan kaynaklı hareketler gösteriyorlar. Bunlarla alakalı ekstra bir negatif inşallah gelişme olmazsa borsanın bundan sonra yatay seyredebileceğini veya hafif yukarı gidebileceğini varsayarsak hisselerin genel olarak bir toparlanma seyrine girmeleri muhtemel. Bu videomuzda değerlendireceğimiz, baktığımız 5 adet hissemiz bu kadar. Herkese sağlıklı, huzurlu, bol kazançlar diliyorum tekrar. Kolay gelsin.